Kapıyı kapa.
Tamam.
Dostum.
Affedersin. Kimse olmadığına emin misin?
Zeyn, ciddiyim bak. Değerli parça nerede? Yerinde yok.
Bir terslik var.
Şu şansa bakın hele.
Odra.
Ne işin var burada?
Değerli parçayı ele geçireceğimi biliyordum ama varislerde bonusu. <laughs>
Burada olmaz.
Lord Graven memnun olacak.
Kaç!
Koş koş koş!
Nerede bu?
Planın parçası değil miydi?
Hayır!
Bors! Odra burada!
Siz neden geldiniz?
Birazcık eğleniyorduk ama.
Arkama geçin.
<laughs>
Koruma kalkanı gerekli, yoksa müzeyi yok eder.
Ve seninle başlayacağım yaban arısı.
Hava kalkanı.
Bors?
Yok artık. Etkileyici.
Bors neden böyle uzadı?
Hayır Zeyn.
Ah, acele etmene hiç gerek yok. Ben beklerim.
Hava kalkanı!
Teşekkür ederim. Kendi kendinizi hapsetmiş oldunuz böcekler. Şimdi değerli parçayı bana verin.
Anca rüyanda görürsün.
Karanlık güç!
Su klanının gücü!
Ateş klanının gücü!
Ah!
Öğrendiklerinizi kullanın.
Carter, bence Aku'yu çağırmalısın.
O iş bende. Enerji kalkanı.
Enerji yumruğu.
Sana selam vermek isteyen eski bir dostum var General Odra. Windle, fırtına kopar!
Enerji çekici.
Ah! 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 Hayalet şoku! Ah! Ah!
Sky! İyi misin? Bu kadar yeter. Şu kanatlı yaratıktan sıkıldım. Fyron, vur ve kavur!
Fyron, gözlerine güvenme!
Karşında bir varım bir yokum. Görünmez hamle. Ah!
Yak, patlat ve karanlığı yok et. Sonsuz alevi hiçbir şey söndüremez.
Ah! <laughs> Bu iş daha bitmedi varisler. <laughs>
Carter!
Pekala, affedersiniz ama bu... Bu müthişti.
Evet, müthişti ama yine de büyük sorun var. Değerli parça kayıp.
Çünkü ben de.
Ne?
Ne? Değerli parçayı mı çaldın? Nasıl?
Dünyadayken Gorm'un değerli parçasını korumak çeşitli yetenekler gerektirir.
Peki ama yerine koyacaksın değil mi? Tamam, alarm çaldı. Gidelim hadi çabuk.
Müzeden bir parça çaldığına inanamıyorum.